Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba. Kanalımıza ve yeni ders videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Stage 1 veya A1 dediğimiz başlangıç seviyedeki arkadaşlarımıza yönelik beceri temelli bir uygulama reading çalışması hazırladım. Umarım faydalı olur. Dersimize hemen başlayalım. Metnimizi inceleyelim. Evet, Sally's Family parçamızın ismi. Sally'nin ailesi. Sally'nin ailesi. Buradaki S takısı kısa kısaltmalarla gideyim arkadaşlar. Apostrof ve S. Nın, nin, nun, nün anlam veriyor. Sally'nin, o Sally'nin sonuna gelen nin anlamını İngilizce'de biz özel ismin sonuna gelen apostrof ve S ile veriyoruz. Sally'nin ailesi. Sally is a 10 years old girl. Sally 10 yaşında bir kızdır. Sally 10 yaşında bir kızdır. She's from London. She is Sally'e atıfta bulunuyor. Sally'nin zamiri tekil bayan olduğu için üçüncü tekil she'yi kullanıyor. Sally yani o Londralı. Londralı. Her hair is long and black. Onun saçı, burada arkadaşlar her iyelik sıfatı üçüncü tekil bayan için kullanıyoruz. Yine Sally'yi kastediyor. Onun derken kimin saçı? Sally'nin saçına bahsediyor. Burada başlıkta olduğu gibi Sally's hair de diyebilirdi arkadaşlar. Onu tercih etmeyip Sally'nin iyelik sıfatı olan her kelimesini sıfatta kullanılabilir. Her hair, onun saçı, yani Sally'nin saçı uzundur. And black, ve siyahtır. Yani uzun saçlı, biraz daha sadeleştirecek olursak cümleyi, Sally uzun saçlı, uzun ve siyah saçlı. Yani saçının rengi siyah ve uzundur. She has got blue eyes. Blue eyes. O mavi gözlüdür. Burada has got sahiplik bildiriyor. Onun mavi gözleri var. Ama daha uygun olması için Sally mavi gözlüdür şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Devam edelim. She has got a cat and a dog.
She has got a cat and a dog. Onun, o kim? Yine buraya gidiyor. Sally'den bahsediyor. Onun bir kedisi, bir de köpeği var. Veya Sally bir kediye, bir köpeğe sahiptir de diyebiliriz. Their names are Titi and Pinky. Their names are Titi and Pinky. Onların isimleri Titi ve Pinky. Burada onların dediği kedi ve köpeği ikisini bir kastettiği için ikisinin yerine çoğul olduğu için their iyelik sıfatını kullandı. Devam edelim. Titi, bu isimden buluyoruz. Titi ve Pinky hangi hayvanın ismiymiş? Titi, the dog, köpek. Yani ismi Titi. Köpeğin ismi Titi. Has got a small kennel in the garden. Köpeğin Titi'nin köpeği olduğunu belirtiyor burada. Bir daha söylüyorum. Titi'nin köpeği kastediyor. Bahçede küçük bir kennel. Kennel kulübe. Kulübesi var. Sally's cat Pinky. Sally'nin kedisi Pinky is 2 years old. 2 yaşında. Sally's mother is Jane. Sally'nin annesi Jane. Sally'nin annesinin ismi Jane. She is a teacher. O bir öğretmen. Şimdi burada dikkat edelim. Yukarıda Sally ile başladığım için karıştırmayalım. Öğretmen olan Sally değil, Sally değil, Sally'nin annesi. Burada bakın nın, nin, nun, nin eki var. Sally'nin annesi Jane. Dolayısıyla Jane, yani öğretmen olan Jane annesi. She is 36 years old. O 36 yaşında. Yine Sally'nin annesinden bahsediyor veya Sally'nin annesi 36 yaşında da diyebiliriz. Veya özel ismiyle hitap edebiliriz. Jane, annesinin ismi Jane olduğu için 36 yaşında diyebiliriz. Her husband is Derek. Burada yine her, onun diyor. Onun eşi, kocası Derek'tir. Onun eşinin adı, kocasının adı Derek'tir. Derken bu her iyelik sıfatı arkadaşlar Sally'nin annesini kastediyor. Yani Jane'in yerine kullanılmış. Jane'in iyelik sıfatı, Jane'in eşi, Jane'in kocasının adı şeklinde düşünüyoruz. Derek'tir.
He is 40 years old. O 48 yaşında. Buradaki he zamirimiz Derek'e atıfta bulunuyor. Yani Derek 48 yaşında. He is a driver. O bir şoför. He is a handsome and hardworking man. O yine Derek'ten bahsediyor. Derek yakışıklı ve çalışkan bir adamdır. Derek has got a horse. Derek bir tane atı var. Derek bir ata sahiptir. Its name is Spark. Burada its'i kullandı. Atın isminden bahsettiği için hayvan için kullandığımız iyelik sıfatımız its kelimesidir. Its name is Spark. Onun ismi yani horse, attan bahsediyor. Atın ismi, onun ismi derken atı kastediyor. Atın ismi Spark. Jane is a beautiful woman. Jane is a beautiful woman. Jane güzel bir kadındır. They have got three children. Onların, yani <clears throat> burada Derek ve Jane kastediyor. Üç tane çocuğu var. İsimleri Sally, Sam and Peter. Çiftimizin üç çocuğu var. İsimleri Sally, Sam ve Peter'mış. Sam is 7 years old. Sam 7 yaşında. And Peter is 12 years old. And Peter is 12 years old. Peter da kaç yaşında? 12, 12 yaşında. Sam's hair is blonde. Sam'in saçı sarışındır. Şurasını yok ediyoruz. Şurada o E yok. Blonde şeklinde yazıyoruz. E olduğu için bayan saç rengini kastediyor. Burada bir harf hatası olmuş. Onu belirteyim. E'yi buradan kapatıyoruz. Blonde. But Peter's hair is brown. Fakat Peter'ın saç rengi kahverengidir. The boys have got blue eyes. Çocukların gözleri mavi. Çocuklar mavi gözlü. They are helpful children. Helpful, yardımsever. Burada çocukların kişisel özelliğine dair bir atıfta bulunmuş. Çocuklar helpful, yardımsever çocuklardır. Onlar yardımsever çocuklardır.
Peter's pet is a mouse. Peter'ın bir evcil hayvanı varmış. Evcil hayvan besliyormuş. Pet evcil hayvanımız. Beslediği evcil hayvanımız da mouse. Faresi varmış. Peter'ın evcil hayvanı bir fare. Its name is Daisy. Farenin, burada mouse'tan bahsediyor artık. Its derken onun adı derken fareye kastediyor. Evcil hayvanın ismi Daisy'ymiş. It is white, rengi beyaz. It is o beyazdır. Yani Daisy beyazdır. Daisy'nin rengi beyazdır. Beyaz renkte, beyaz renkli bir fare. Sam's pet is a cat. Sam'in beslediği evcil hayvan ise bir kediymiş. Its name is, onun adı, burada da kediyi kastetti. Yani Sam'in kedisinin ismi neymiş? Kenny. It's a very pretty cat. O derken kediyi, kedinin ismi neydi? Özel ismi Kenny. O ya da Kenny çok sevimli, çok şirin bir kedidir. Devam edelim. Peter and Sam have got four friends. Peter and Sam have got four friends. Peter'ın ve Sam'in dört tane arkadaşı vardır. Have got vardır. Yukarıda has got şeklinde geçmişti. Üçüncü tekil olduğu zaman sahipliği var anlamında sahiplik has got'la belirtiyoruz ama üçüncü tekil olmadığı zaman have got'ı kullanıyoruz. Var anlamında, sahip olmak anlamında. Ufak ufak aralarda da dil bilgisi kurallarından da bahsedeyim ki daha böyle beceri temelli başlıkta olduğu gibi uygulamaya dayalı analiz şeklinde bir level 1, stage 1'lere yönelik arkadaşlarınıza hatırlatmalarda bulunmuş olayım. Faydalı olur inşallah. Peter's friends are James and Mike. Peter'ın arkadaşlarının isimleri ya da Peter'ın arkadaşları kimlermiş? James ve Mike. Brian and Adam are Sam's best friends. Brian ile Adam ise Sam'in en iyi arkadaşları. Best friends, en iyi, en yakın arkadaşları. Sam'in en iyi, en yakın arkadaşları Brian ve Adam'mış. Sally's friends are Andy and Emily. Sally'nin arkadaşları Andy ve Emily. Sally'nin arkadaşlarının ismi birisi Andy, diğerinin ismi Emily.
They always have great time together. They always have great time together. Onlar birlikte, beraberken, birlikteyken her zaman, her zaman great, great time. Harika vakit geçirirler, harika zaman geçirirler. Evet. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Daha sonraki derslerde yine görüşürüz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, derslerimizi takip etmeyi unutmayın. Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın.